Maşallah çiçeğe bak. Şuna bak maşallah maşallah. Maşallah bu mevsimde çiçek açmak maşallahı var. Acaba olur mu? <laughs> Bu yaşta, bu mevsimde, bu saatte. Şuna bak. Kirazlar çiçek açtı. Yaz geliyor. Şuna bak maşallah. Evet, erikler çiçek açtı. Şu anda erik çiçeği bu. Ay, sanki yaz geldi. Bu da eriklerin çiçeği. Dökülüyor. Artık vakti gelmiş. Dökülme zamanı. Burada da kirazlar. Maşallah çiçeğe bak ne kadar güzel tatlı çiçekleri var. Büyük ihtimalle yaz geri geliyor. Ondan sonra da sonumuz ne olur bilmiyorum. Allah bilir.